Selam millet. Wenerra Motovlog'a hoş geldiniz. Yine bomba gibi bir videoyla beraberiz diyemeyeceğim çünkü bomba gibi bir şey yok. <laughs> Umarım da video çok stabil, dümdüz gider. Gerekirse izlenmesin ama kaza bela yapmayalım. Bence daha iyi olur. Öyle. <laughs> Evet arkadaşlar, gene yumurta binanın oradan geçiyorum. Gene şurada ikiz kuleler var. Hala yapımı tamamlanmamış. Elbet bir gün oranın yapımı tamamlanacak arkadaşlar. <laughs> Bittiği zaman tekrar sizinle paylaşmak istiyorum. Şu an durumu bu. Kim yapıyor? Hangi firma yapıyor? Devlete mi bağlı, özel firma mı bilmiyorum ama elbet bir gün ikiz kuleler bitecek. Sabırla ben de bekliyorum. Eğer size de söz veriyorum, çok zengin olursam oradan bir daire alacağım. Yumurta binanın yanında yumurta. Önceden top demiştik galiba buna. Ama artık yumurta oldu. Terfi etti. Onu terfi ettim. Ben ettim. Ben onu kendim terfi ettim. Yani ekstra statü değişikliği oldu mu bilmiyorum ama o statü değişikliğini ve terfi değişikliğini ben yapıyorum. Rütbesini arttırıyorum. Her geçtiğimde de arttıracağım. Toptan yumurtaya geçtik. Öf, çok pis kokuyor bura. Lağım kokuyor. Yakında polis diyor. on artı rapor. Mevcut. Şu alüminyum çantalar çok güzel ya. Ben de alayım diyeceğim de. Kim bilir kaç para. Oo, yaldır yaldır gelen bir arkadaş var. Ona hemen yolumuzu veriyoruz arkadaşlar. Eyvah. Bizim buradan sağa gitmemiz lazım. Geçen videoda burada kimse motorcuları düşünmüyor demiştim. Emniyet şeridi bile dolu diye. Bu videoda umarım motorcuları düşünen vardır da emniyet şeridini doldurmamışlardır. E, umut etmekteyim. Biliyordum atlayacağını. <laughs> Bence soldan git. Aynen. Ben de oradan gideceğim çünkü. Oh, çenem kıtladı lan. O ses çenemden geldi. Eğer duyduysanız, umarım duymuşsunuzdur. Çok fena kıtladı çünkü. Bak sağdan gidenleri görüyorsunuz. Bak bir tane daha. Kalmışlar. Burada her zaman soldan gidilir arkadaşlar. Çünkü sol burada akar. Buraya iki korna çalarsınız. İnsanları taciz edip rahatsız edersiniz. Sonra geç lan geç çocuğu yaparlar ve geçersiniz. O yüzden birazcık buradan giderken yüzsüz olmanız gerekiyor. Çok onurlu bir insansınız. Buradan gitmenizi önermem. Çünkü her geçtiğimiz arabadan ortalama araba başına küfür yiyoruz. Biz bekliyoruz bunlar gidiyor diye. Bu dayı geçen burada suyla kavga eden dayı. <laughs> Sanırım bu sefer suyla aralarında bir problem yok. Barışmışlar, sorunlarını çözmüşler diye tahmin ediyorum. Sevindirici bir haber. Suyumuzu koruyalım, suyumuzu dövmeyelim. Sular çiçektir, geleceğimizdir. <laughs> Abi şu bariyerler gene korkunç ya. Şu an katil değil ama yine korkunç. Yani bir düşsen Allah korusun. Kolunu bacağını kırar yani adam, paramparça eder. Bir de şu çıkıntılar var. Bunlar reflektör büyük ihtimalle. Abi yani yarısı var yarısı yok. Ya tam olsun ya da olmasın. Yine tehdit oluşturuyor çünkü. Yani yumuşak mı bilmiyorum. Eğer sertse sıkıntı. Mesela güvenli taşımacılık. Palet.
Bağlamışlar. Güzel. Sektörde gelişme var. Ben o sektördeyken hiçbir şekilde bağlama yoktu. Herkes birbirinin paletine çökmeye çalışıyordu. Ayrıca o paletleri de motorla götüren bile gördü bu gözler. O yüzden sektörde gelişme var diyorum. Çünkü artık kamyonetle taşınıyor ve bağlanarak taşınıyor. Burada mı demiştim emniyet şeridi bile dolu diye? Evet. Gel Kaşkay gel. Sen de gel. Dosta düşmana herkese kapımız açık. Acık. Acık ne lan? Şimdi şu aradan girsem, bir şeyler yapsam, hoplasam, zıplasam. Vallahi yer mi dedim, yedi. Şöyle de geçersem benden kralı yok. Vallahi geçtim. Şimdi az sonra trafik açılacak. Şurada birkaç tane O E vardı. Trafiği kilitleyip sağa girmeye çalışan. Sağa girmeye çalışırken trafiğin anasını belleyen. Bakalım O E kadromuz ilk on biri hala burada mı? Evet. üç şerit yapılmış. Şu kamyonun şöyle sağa geçeyim. Şöyle göstereyim. Evet. O E kadrosu tam kadro burada. Devam ediyorlar. Yani ilk on bir sahada. Şampiyonlar Ligi'nde bunlar kazanacak. O E Şampiyonlar Ligi'ni. Bakalım. Şimdi biz tam gaz gidelim buradan. Geçen de buradan gitmiştik. yirmi iki dakika diyor. Hala yirmi iki dakika diyor. Şu an dip gaz gidiyorum. Hop, seksene düşeceğim. Düştüm. Tamam, süper, yes. Bugün rüzgar biraz daha az herhalde. Daha az bir rüzgar var şu anda. seksen beşte gidiyorum ve şu anda beni öyle tutup savuran bir rüzgar yok. Önceden savuruyordu. Bir kız arkadaşım üşümüştü. Rüzgar, evet. Oh, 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 god damn, oh, shit. What the fuck? What the fuck is... E, neydi lan rüzgar? Rüzgarı unuttum. Heavy. Yo, heavy ağırdı. Rüzgar neydi? Rüzgarın İngilizcesini unuttum. What the fuck is rüzgar kardeş? Böyle bir şey olamaz. Telefon uçmasın. Şom ağzıma oğlum bak, çenemi düz tutamıyorum şu an. Kaskı. Şu dilimi ne hızlı şom ağzı olarak geri döndü bana ya. Neyse on üç kilometre diyor. Biz şuradan geçelim, ilerideki çıkıştan çıkalım. Burası yoksa bizim ağzımıza. Bak bu dayı beni görmez. Ama ben onu gördüm. Şöyle sağ sinyalimi de verdim. Sağda geçtim. Tamam. Şu ilerideki çıkıştan çık diyor bana. Çıkmaya çalışacağım. Bir dakika ya. Diyelim çıkmadım. Ücretli geçişleri kullanmayı silsem, devam et desem ne olur? Oy, madem düz götürüyorsun. iki lira için bizi gezdireceksin ya. yirmi dakikadan on üç dakikaya düştü. Gezdirme bizi ya. Biz paralı yoldan gidelim. Boş. Rüzgar konusunda biraz sıkıntı çekeceğiz ama Allah olsun. Şu an dip gaz gidiyorum ve seksenle gidiyorum. Arkadaşlar Grace'in şu anda yokuş şeyini, testini yapmış oluyoruz. seksen üçte gidiyoruz. seksen iki. Ama hızlı gelip o şekilde kalmadım. Yavaş yavaş çıktığımı varsayarsak seksen dört bence fena değil. Çünkü yokuş yukarı gidiyorduk yine. Of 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 rüzgara bak. Of of bu ne lan? Bu nasıl bir rüzgar lan?
Şerit değiştiremiyorum. Ah, değiştirdim. Ya bu nasıl bir rüzgardır ya? Biz en iyisi yetmişi geçmeyelim abi. Oo, oo. Tente de açılmış. Buradan ne çarpıyor bana ya? Bir şey, ha, montum çarpıyormuş. Çıtır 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 ediyor. Umarım rüzgar konusunda çok sıkıntı yoktur mikrofon. Çünkü şu an rüzgarla savaş halindeyim. Şu telefondan da çok korkuyorum. Cırt cırtından atar kendini diye. Umarım atmaz. Oh man. Oğlum rüzgar çok fena ya. Şu tırın arkasına kalalım biz. Acaba tırın tır rüzgarı, of of sağlı sollu kroşe yiyorum lan. Tırın yardığı rüzgar mı gelip bize çarp? Oğlum bu nedir ya? Of. Biz daha sağa geçebiliyor muyuz? Daha sağa geçelim derken tır da oraya geçti galiba. Acaba tırın yardığı rüzgar mı bize şiddetle çarpıyor? Ben fizikten hep on alıyordum. Bilmiyorum ki ya. Sağlı sollu kroşe atıyor rüzgar şu an bize. yetmişte gidiyoruz artık. Abi of. Yani ben bilmiyorum, fizikten hep on aldım, on beş aldım lisede. Fizik bilgim de sıfır ya. Tek bildiğim şey K kuvvet. O kadar. <laughs> Başka bir şey yok. Bir de suyun kütlesi bilmem nesi birdir. Suyun litresiyle kilosu aynıdır ama zeytinyağında, benzinde falan bu değişiklik gösteriyor. O kimya mıydı lan? Bilmiyorum ya. Jül vardı bir de. Jül. Jül diye bir şey hatırlıyorum da ne olduğunu hiç bilmiyorum. Ben liseyi bitireli beş sene olmuş yani. Dolayısıyla hatırlamamam normal. Zaten fiziği de hiç sevmezdim. Ondan dolayı bilmemem normal bence. Olsun, biz yine de tırın arkasına gidelim. Çok güvenli geliyor şu an bana. Ama şu an kafamın böyle oynamasının sebebi de bak rüzgar sağlı sollu kroşe yediğim için. Şu an sabit tutmaya çalışıyorum kafamı böyle. Ben şu tırı geçeyim ya, belki düzeliriz. Bakalım tırı geçmeye kalkınca. Bakın şu an düz yolda doksana kadar çıkabiliyor Grace. Onu öğrendik. Çık bakayım doksan oğlum. Çık doksan oğlum. Ee, şu an sağlı sollu yemiyoruz. Evet, şu an daha stabil gidiyoruz. Evet. Tırdan dolayı yiyormuşuz. Oğlum ne alaka lan o zaman tırın arkasına falan geçip rüzgardan kendilerini süper... Ama onlar tırın dibine giriyorlardı. Ben girmedim. Şöyle bacaklarımı da çekeyim. Çok soğuk çünkü. Romatizma olmak istemiyorum. Ama böyle yapınca da dengeyi sağlayamıyormuşum gibi geliyor ya. Neyse. seksenle doksanla gitmeye devam edelim. Ama bence bu yolda N S yüz yirmi beş Ee, bilmiyorum. Motorun önü de çok ağır olmadığı için, bütün ağırlık arkada olduğu için şeritten de bizi hızlıca atabiliyor. O yüzden biraz da önü ağır olan motosikletlere binmek bu tarz rüzgarlı havalarda. N S yüz yirmi beş de çok ağır bir motor değil. Onu da bilmiyorum. C B R olsa bir nebze daha iyi olabilirdi ama o da granajlı. C B R'ım vardı önceden. Bu yolun motoru genelde Afrika Twin ve yarış motorları ve Harley gibi, N C yedi yüz elli gibi motorlar bence. Ağır motorlar bu yollarda daha rahat gider. Motorum hafif olduğu için ben şu an hop bidik hop bidik gidiyorum ya. Otoyol acil yardım hattı yüz altmış birmiş arkadaşlar. Arayıp şu <laughs> rüzgarı kesin desek acaba ne derler? Keserler mi?
Tabii efendim.
Yine çenem kıtladı ya. Evet, şimdi rüzgardan kurtulacağız arkadaşlar. Şöyle Arnavutköy yönüne dönünce rüzgardan kurtuluyoruz. Daha az rüzgar. Bu arada çenemin altı üşüdü çünkü ben bugün tıraş oldum. Ee, kimse bilmez ama size bir sırrımı vereyim. Ben her gün, her gün olmasa bile bazen canım acıyor. Tıraş olamıyorum. İki günde bir, maksimum üç günde bir sinek kaydı tıraş olurum arkadaşlar. Sinek kaydı derken, e, evet gerçekten sinek kaydı. Tersten alıyorum ben sakallarımı. Bugün de o günlerden biri, tıraş kolonyam da var. Üstüne de rüzgar soğuk esiyor. Dolayısıyla çenemin altı şu an dondu. <laughs> Buff'um da yok. Buff da giymedik hava sıcak diye. Ama öyle bir durum var şu anda. Dolayısıyla çenemin altı dondu. Bu arada sinek kaydı tıraş olmak, kıl dönmesi riski vesaire vesaire diyorlar. Arkadaşlar ben önceden iki bıçaklı, nispeten pek bilinmeyen markanın bıçaklarıyla tıraş oluyordum. Bu konuda size açıklık getireyim. Yaklaşık bir seneyi aşkın, belki iki senedir bu şekilde tıraş oluyorum. Sinek kaydı tıraş oluyorum. Bu bir hastalık. Benim hastalığım. Ben sakal sevmiyorum. Erkeklere yakıştırmıyor gibi düşünmeyin. Ee, sakallı erkek de sakalsız erkek de benim gözümde aynı. Çok bir fark olmuyor yani. Ama sakal konusunda takıntım var. Bu sakal konusundaki takıntı benim sinek kaydı tıraş olmamla alakalı. Askere gidip geldikten sonra böyle oldu diye bir şey söyleyemiyorum. Çünkü ben askere gitmedim hala. yirmi üç yaşındayım, hala yapmadım askerliğimi. Tecilli şu an. Ancak sakal varken yüzümde birincisi bana pis hissettiriyor. Çünkü havadaki tozu toprağa sakal topluyormuş gibi. Yani uçan tozlar sakala takılıp kalıyormuş gibi hissettiriyor. Dolayısıyla ben sakal sevmiyorum.
Sinek kaydı tıraş oluyorum her gün ya da iki günde bir. En maksimum üç günde bir. Ve gerçekten tersten alıyorum kılları. Yani ilk ilkokul çağınızı düşünün. Sakal çıkmaz da vücut pürüzsüz olur ya. Hatta bebek poposu derler. Aynı o şekilde pürüzsüz olana kadar ben tıraş oluyorum. Bunun püf noktalarını söyleyeyim. Kıl dönmesi veya batık sakal riski konusunda. Arkadaşlar evet öyle bir risk var ama bunu minimuma düşürmek sizin elinizde. Şöyle, ben önceden iki bıçaklı bir tıraş bıçağı kullanıyordum. Bu arada usturayla yaparsanız daha yakın olabilir. Bilmiyorum. Ustura hiç kullanmadım. Bir kere aldım, elimi kestim, attım çöpe. <laughs> Ondan dolayı çok bir bilgim yok ustura konusunda. Ama önceden iki bıçaklı, ki hala evde duruyorlar, jiletler kullanıyordum. E, kullanan tarzı değil ama kullanıp atıyordum. Çünkü bir tıraştan sonra eskisi gibi yakın alamıyordu. Ondan dolayı çok yara çıkıyordu yüzümde. Yara oluyordu yani. Ama şimdi değiştirdim. Değiştirdiğim için artık yara olmuyor. O yüzden tıraş bıçağı gerçekten çok önemliymiş. Bir de tıraş köpüğü kullanmayın mümkün mertebe. Tıraş jeli kullanın ya da sabunu. Öyle daha rahat ediyor. Kırmızı ışık istifa. Kırmızı ışık. Ali Koç istifa. O yüzden jilet seçiminize çok dikkat edin. Yine tek bıçaklı ya da iki bıçaklı kullanacaksanız düz tıraş olurken, yani iki farklı tıraş yöntemi var. Düz tıraş olurken onu kullanın. İkinci olarak tersten alacağınız zaman gene üç bıçaklı ya da beş bıçaklı daha kaliteli bir marka kullanın bence. Ben öyle yapıyorum. Gerçi çok ihtiyacım yok. Sakalları günlük ya da iki günde bir kestiğim için çok uzamadığı için ben direkt tersten alabiliyorum tek seferde ama uzatıp sinek kaydı oluyorsanız önce düz tıraşınızı olun. Düz tıraşınızı olurken normal bıçaklar kullanın. Tersten tıraş olurken üç bıçaklı ya da beş bıçaklı kullanın. Tıraş köpüğü kullanmayın bence. Çünkü cildi çok kurutuyor. Tıraş jeli kullanmanız daha çok yararınız olur. Bir de tıraş kolonyası kullanın arkadaşlar. O şekilde çok daha mutlu ve sıfır, gerçekten çok yakın sinek kaydı tıraşlar olabilirsiniz. Bu benim tavsiyemdir. Ben sakal dediğim gibi sevmiyorum. O yüzden sinek kaydı tıraş oluyorum. Ondan dolayı size de öneririm eğer bu şekilde düşünüyorsanız. Düzden tıraş olurken dandik, ters sinek kaydı olurken üç ya da beş bıçaklı tıraş jeli mutlaka ve tıraş kolonyası mutlaka kullanın. Krem de kullanabilirsiniz ama ben kolonya kullanıyorum. Öyle yani bu videoda bu kadardı. Allah! Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu videoda böyleydi. Bay bay. Bum.